Elektrik devrelerinin temelleri eşdeğer direnç. Şekildeki A ile B uçları arasındaki RAB eşdeğer direncini bulmamızı istiyor. Bu sorularda A ile B ucunu bozmuyorsunuz. Bunlar kalıyor. Onun haricinde diğer yerleri bozarak buraya yaklaşıyorsunuz. Burada 3 kilo ohmla 1 kilo ohm paraleldir. 400 ohmla 600 ohm paraleldir. Peki nasıl anlayacağız? Genellikle harflendirme metodu kullanılır. Ancak harflendirme metodu bana göre amatörce bir yöntem. Kendi geliştirmiş olduğum bir yöntemi size göstereceğim. Ben bu yöntemi herhangi bir yerde öğrenmedim. Kendi çabalarımla buldum. Tabi başkaları da bulabilir. Ona itirazım yok. Burada 3 kilo ohmla 1 kilo ohmun paralel olduğunu nasıl anlarsınız? Eğer üzerlerine aynı voltaj düşüyorsa paraleldir. Aynı voltaj düşüp düşmediğini anlayamadınız. İkinci bir şansınız var. Aynı düğümler arasında mı? Onu nasıl göreceğiz? Çok basit. Bakın burası bir düğüm. Tamamı bir düğüm. Dirence kadar gidiyorsunuz. Bu birinci düğüm. Bakın burası da başka bir düğüm. Tamamını alıyorsunuz. Bakın böyle komple alın. Komple çizin. Bu da ikinci bir düğüm. Başka da bir de burada var. Bu da bir üçüncü düğüm. Şimdi 3 kilo ohmla 1 kilo ohm aynı düğümler arasında mı? 3 kilo ohm birinci düğüme buradan bağlı. 1 kilo ohm birinci düğüme buradan bağlı. 3 kilo ohm ikinci düğüme buradan bağlı. 1 kilo ohm ikinci düğüme buradan bağlı. 3 kilo ohmla 1 kilo ohm aynı düğüme bağlı olduğu için paraleldir. 400 ohmla 600 ohm'a bakın. 600 ohm 3. düğüme buradan bağlı, 400 ohm buradan bağlı. 400 ohm ikinci düğüme buradan bağlı, 600 ohm buradan bağlı. İkisi de 2 ve 3. düğümler arasında 600 ile 400 ohm paraleldir. Artık paralelliği uygularsak 3 kilo ohmla 1 kilo ohm'un paralelliği 3K çarpı 1K, 3K artı 1K diyorum. K'lar gitti. 3000 bölü 4 kaldı. 750 ohm. Peki burada ne yapacağız? İsterseniz bu direnci silin, buraya 750 ohm eşdeğeri yazın. İsterseniz 3 kilo ohm silin, buraya eşdeğer 750 ohm'u yazın. Ben 1 kilo ohm'u devreden kaldırmışım. Bakın dikkat ederseniz eşdeğer direnci de getirip şu 3 kilo ohm'un olduğu yere yazmışım. 400 ohm ile 600 ohm paraleldi. 400 çarpı 600 bölü 400 artı 600. Sadeleştirirsek 3 0 gitti. 40 çarpı 6'dan 240 ohm. İster 600'ü silin, 400 gördüğünüz yere 240 yazın. İster 400'ü silin, 600 gördüğünüz yere 240 ohm yazın. Ben ne yapmışım? 600'ü silmişim. 400 gördüğüm yere 240 ohm yazmışım. Artık şu uç boşa çıktı. Bunun da bir hükmü kalmadı. Bunu da devreden kaldırabilirsiniz. Artık şekil bu hale geldi. A'dan B'ye artık tek hat var. Aynı akım akıyor. Aynı akım akıyorsa ne demekti? O dirençler seridir. 750 ohmla 240 ohm seri olduğundan toplanır. RAB eşdeğer direnci 990 ohm olarak bulunur. Bu ve benzeri soruların detaylı çözümlerini YouTube kanalımızda anlattık. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.